Yönetmenim İrfan Tomakin'den rica edeyim, gazetelere de bir bakalım. Gazete manşetleri bugün nasıl atılmış? Bir gün önce saat 18.15'te gerçekleşmişti, akşam saatlerine geçiş yaptığımız sırada. Dolayısıyla bazı gazeteler baskıya yetiştirememiş ya da en azından sayıları, oradaki durumu, neden sonuç ilişkisini güncel bir şekilde taşıyamamıştı ilk sayfalarına, gazetelerine. Bugün tabii ki mesele büyük ölçüde aydınlandı. Arama kurtarma çalışmaları tamamlandı. Kimin öldüğü, kimin kaldığıyla ilgili ne ailelerin kafasında ne de kamuoyunun kafasında bir soru işareti kalmadı. Hani dün hastaneyle maden ocağı arasında mekik dokuyan ailelerden bahsetmiştik ya, onlar açısından konuşuyorum. Yoksa soru işaretleri hala var. Hala cevaplanması gereken sorular var. Onları yok saymıyoruz. Hadi gelin gazeteleri okuyalım. Bugün çünkü ilk sayfaya taşıyabildiler bu yaşanan faciayı, katliamı. Karar Gazetesi göz göre göre cinayet diyor bugün manşetten. 41 kişi öldü. Bartın'da maden faciası. Türkiye Soma ve diğer maden facialarından ders alınmadığını bir kez daha en acı şekilde gördü. Az işçiyle çok kar amacı güden vahşi madencilik sistemi ihmaller zinciriyle birleşince Amasra'daki kömür ocağı 41 işçiye mezar oldu. Sayıştay'ın 3 yıl önceki tespitleri facianın göz göre göre geldiğini ortaya koydu. Enerji Bakanı madeni 20 Eylül'de ziyaret ettiği ve tedbirleri övdüğü ortaya çıktı. Kazalar bıçak gibi kesilmedi sözlerini bakın başlığa taşıyor, altını şöyle detaylandırıyor gazete. Soma'daki patlamanın ardından iş kazaları bıçak gibi azalır hale geldi diyen Dönmez, dünse kardeşlerimizle beraberdik, helalleştik ama arkasını getiremedik ifadesini kullandı. TTK da Sayıştay denetçilerinin 9 gün önceki incelemesi için nezaket ziyaretiydi savunması yaptı. Bunların bütün detaylarını ilerleyen dakikalarda haberlerimizde göreceksiniz. Manşetleri de tek tek okuyacağız sevgili izleyenler. Hadi gelin o ilk anlara, o acının düştüğü ilk saatlere bakalım.
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Sadece toz duman oldu. Ne olduğunu bilmiyoruz yani, gözükmüyor. Bayağı hiç ışık bile gözükmüyor yani.
Sen kendi imkanlarınla mı çıktın?
Kendi imkanlarımla çıktım.
Yerin 300 metre altında büyük bir patlama oldu. O sırada madende 110 kişi çalışıyordu. Madenin en uzak noktalarında bile tozu dumana kattı yaşanan patlama ve sonrasında çıkan yangın. 58 madenci kurtarıldı. 11 maden işçisi ağır yaralı. 41 madenci ise Bartın'ın Amasra ilçesinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na bağlı maden ocağındaki faciada can verdi.
Evet, bir arkadaşımız kırıldı.
Dünya karardı yani. Dünya kapkara karardı.
Tabii tekrar girdim. İki defa girdim. En sonunda saat 5'te girdim. Tekrar arkadaşlar almak için girdik.
Hemen çok yakında olan bir maden ocağından geldik. Biz 300'e kadar indik. Eksi 300'e kadar.
350 koduna indik. 350 kodunda bant sistemimiz vardı. Onlar dağılmış. Gaz yakıyordu, genizleri yakıyordu.
Saat 18.15'te meydana geldi patlama. Madenin 300-350 metre kotunda 110 işçinin çalıştığı alanda yükseldi alev. Yerin metrelerce altında yaşam mücadelesi, madenin dışındaysa onları kurtarabilmek için büyük bir hareketlilik başladı.
Maden ocağındaki patlama duyulduğu andan itibaren olay yerine çok sayıda sağlık ekibi, ambulans sevk edildi. Gelen ambulanslar yaralı madencileri hastanelere sevk etti.
Bölgeye çok sayıda AFAD, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar hastanelere kaldırıldı. Patlamadan hafif yara alarak kurtulan madencilerse olay yerinden ayrılmak istemedi. Ambulansa binmemek için direnen bu madenci yeniden yerin metrelerce altına arkadaşlarına yardıma koşmak istedi. Omuz omuza çalıştıkları arkadaşlarını kurtarmak için seferber oldular.
Bence ilk 45 dakika çok kıymetliydi. O 45 dakikadan sonraki olaylar sıkıntı yaşıyor yani.
Bir patlama meydana geldi. Henüz patlamanın nedeniyle ilgili net bir bilgi yok. Araştırmalarımız devam ediyor.
İlk açıklama Bartın valisinden geldi. Ardından AFAD patlamanın trafodan kaynaklandığını sosyal medyadan duyurdu. Kısa süre sonra o paylaşım sehven paylaşılmıştır denilerek silindi.
Bizim ilk değerlendirmelerimiz patlama anı ile birlikte oluşan yüksek basınç ve sıcaklıkla arkadaşlarımızın maalesef bir kısmını olay yerinde kaybetmiş olduk. Bir galeride patlamanın akabinde oluşan yangın söz konusu. Yangın ve orada oluşan karbon monoksiti etkisini azaltmaya çalışıyorlar.
Geceden sabaha diken üstündeydi Amasra. Ekipler hiç durmadı.
Arkadaşlarımızı gördük. Çok kötü bir duygu.
Burası patlamanın olduğu maden ocağının hemen arka tarafı. Sabaha kadar arama kurtarma çalışmaları da devam etti. Yangın da devam etti. Hala yangının sürdüğünü hemen ileride tahliye bacalarından çıkan dumandan net bir şekilde görebiliyoruz.
26 madenci kardeşimiz şehit oldu. Ramazan Özer, Selçuk Ayvaz, Serkan Nakaş.
Sabah netleşti madende hayatını kaybedenlerin isimleri. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu önce 26 maden işçisinin isimlerini saydı. Ardından iki işçinin daha cansız bedeni çıkarıldı madenden.
Sabahın ilk saatlerinde de madenin önünde acı bekleyiş devam ediyor. İçeriden yakınlarına dair bir haber gelmeyenler veya henüz yakınları çıkarılmayanlar madenin önünde gelecek umutlu bir haberi bekliyor.
14 şehidimize daha ulaştık. 40 şehidimize ulaşmış olduk.
Yerin metrelerce altında mahsur kalan 15 maden işçisine ulaşma çabaları acıyla sonuçlandı. Hayatını kaybedenlerin sayısı da 41'e yükseldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da programlarını iptal edip Bartın'a gitti. En ufak bir ihmali dahi karşılıksız bırakmayacağız dedi.
Bu patlamanın nasıl yaşandığı, varsa sorumlularının kimler olduğu yürütülecek idari ve adli soruşturmayla ortaya çıkacaktır.